Tamamı iki karattan oluşan su yolu bileklik. Epey taş var. Her biri, her biri iki, iki karat.
Her biri iki karat.
Yanlış söylemeyelim, tamamı değil. Her biri iki karat. Ee, toplamda kırk nokta yirmi karatlık su yolu bileklik.
Toplamda kırk nokta yirmi.
Sahibine hayırlı uğurlu olsun. Böyle güzel bir ürünü e, görüp incelemek, bakmak benim için de ayrı bir mutluluktu. Güzel bir parça. Hakikaten. Evet, bugün Belmas'tayım. Ee, Burcu Bilenler Elmas'ın açmış olduğu firma, eski öğrencimiz. Geldim, bir kahvesini içtim. Ve şu an elimde on karatlık, on sıfır beş, on sıfır iki karatlık iki tane ee, beyaz aş rengi, biri George e, pırlantalar tutuyorum. Tabii bugüne kadar bu kadar büyüğü ellememiştim. Burcu sayesinde bir de bunun böyle iri halini gördüm. Şöyle usulen parmağımıza bir takalım. on karat isteyen böyle e, takabiliyormuş herhalde. Bayağı iri duruyor. Ben de çok hoşuma gittim. Tabii H R D sertifikaları da var şeylerin. Ee, güzel bir şey. Bunlarla böyle bakıldığında tabii şu güzelliğe bak. Harikulade bir şey. Çok beğendim. Güzel satışlar dilerim Burcucuğum.